Kuyumcularda bugün itibariyle yeni bir dönem başladı. yüz seksen beş bin lira ve üzeri altın işlemlerinde kimlik ibrazı zorunlu oldu. Hatırlayalım, düzenlemeye uy-, hatırlatalım, düzenlemeye uymayan işletmeler çok ağır cezalarla karşılaşacak. Peki altın iki bin yirmi beş yılında da güvenli liman olacak mı? Haberimizde bu sorunun yanıtı da var.
Doğru bir şey. Dolandırıcı had safhada memlekette. Vatandaş açısından iyi bir şey yani.
İyi karar vermişler. Başka türlü önlenme, önlenemez çünkü.
Yeni yıl beraberinde yenilikleri getirdi. Altın alışverişlerinde belirlenen limiti geçen işlemlerde kimlik ibrazı zorunlu hale geldi.
Güvenilirliği arttırmak açısından alanda satanda hani kime sattığını bilmen açısından hani bir kimlik kontrolü en azından bir caydırıcılık özelliği taşıyor.
Doğru bir mantık.
Kuyumcularda yeni dönem bugün itibariyle başladı. yüz seksen beş bin lira ve üzerindeki alışverişlerde kimlik gösterme zorunluluğu geldi.
Bence gayet güzel bir fikir. Çünkü artık babamıza güvenemiyoruz bu devirde. Çok dolandırılmada olduğu için çok iyi bir fikir bence.
Yılını ilk gününü yaşıyoruz. Ee, vatandaşlar ufak bir böyle tepkisel e, neden olduğunu soruyorlar. Yani tepkisel bir yaklaşım var ama muhtemelen alışırlar diye düşünüyorum.
Doğru olanı yapıyorlar. Güvenlik açısından, insanların dolandırılmaması açısından bence tedbir anlamında güzel bir şey.
Onlar da güvenilir bir alışveriş yaparlar bu sayede.
Sadece para vermenin yeterli olmadığı alışverişlerde kimlik de gösterilecek. Bu sayede dolandırıcılık ve kara para aklama gibi yasa dışı durumların da önüne geçilmiş olacak.
Bir iki müşterimize baktık, tepkilerini ölçmek için hani sorduk. Onlar da önce nedenini sordular. Sonra açıklayıcı bir cevap gelince de tereddüt etmeden kimliklerini gösterdiler.
Bu yeni uygulamayla dolandırıcılığın önüne büyük ölçüde geçilmesi planlandı. Altın yatırımcısı da gözünü iki bin yirmi beş yılına çevirdi.
iki bin yirmi beş yılında altın fiyatları nasıl olacak? Altın yatırımcılar için yine güvenli bir liman olacak mı?
Altın iki geri gider, beş ileri gider deyimini her zaman kullanırız biz.
Bence altın çok iyi bir yatırım.
Altına da güvenmelerini tavsiye ediyorum.
Hep yastık altında bizim bir bulunsun da güvenli liman altın diye öyle büyümüşüz. Hala da öyle inanıyorum.
yirmi iki ayar alırım. Altın bence e, çok önemli bir şey gerçekten yani.
yüzde iki artışla iki bin yirmi beşe merhaba dedik. Bu altın geçen yıl oranla yüzde elli altı yükselişini yapmıştı. Yıl sonunu yüzde elli altıyla kapatmıştı. Bu yılda gene yüzde kırk yüzde elli artışlarını yapar diye tahmin ediyorum.
En güvenli liman altın gözüküyor.
Altın yatırımcısına öncelikle şunu söyleyeyim. yirmi dört ayar külçe altın olarak aldıklarında garantili sertifikalı, bu hem onlar için güven teşkil etmiş olur hem de makası dar olduğu için en güzel yatırım yapmış olurlar.